Neden kayyım atadınız? Atayamazsınız, yapmayın diye bağıran, yanlış yerde duran insanların bir kez olsun kayyıma konu olan belediyelere, partilere neden bu adamı belediye başkanı yaptın demediler. Bize kayyım atamayın diyenler neden 3 defa kayyım atanan adamı 4. defa başkan yaptınız demediler. Neden bize kayyım atıyorsun diyenler dönüp de o partilere, o yetkililere arkadaş hakkında 6 yıl, 3 yıl, 5 yıl iddia olanlar, soruşturma olanlar aday yapıldı diye sormadılar. Partinin görevi değil midir? Aday belirlerken dava sonuçlanmasa bile, iddiası bile yanlış olan, ağır olan konulara aday yapmamak. Kayyım atamak suçsa kayyım atamaya konu adamı aday yapmak 1000 defa suç. Bütün partilere çağrıda bulunuyorum. Herkes kayyım eleştirisinde daha insaflı, daha izanlı, dünya örnekleriyle beraber kanun ne diyor, hukuk ne diyor ona bakması lazım. Her türlü idari eylem yargının denetimine tabidir. Kayyım atanan kişiler belediye başkanı değildir. Belediye başkan vekilidir. Kayyım kendi görevini belediye başkanımızın iadesine kadar yapacak kişidir. Dünyada kayyım örneği sadece Türkiye'mize var falan değil. Gelişmiş ülkelere çok sayıda kayyım örneği var. 2000 yılı aşkın bir devlet tecrübesi, devlet aklı var ortada. Çocuk yaştaki kişiler koca koca adamları yöneterek adeta Kandil'in kayyumunu yaptılar. Eş başkanlık diye bir sistem kurdular. Aday bir tane, başvuru bir tane, bir eş başkan var yanlarında. O eş başkan kimin başkanı, kimin kayyımı? Bunların kayyım karşıtlığı, kayyım karşıtlığı değil, Ankara'nın ataması karşılar. Kandil'in değil.